Burada bakın bakıyor. Bakın bakın bakın. Şu anda Apo kardeşim Apo kardeşim şu an besleme yapacak arkadaşlar. Bakın bak kediler geldi. Bak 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 yavru kedi var. Bakın bakın arkadaşlar bak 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 bak. Paşa canım benim. Evet arkadaşlar şu anda kediler toplandı. Bak bir tane daha yavru var burada. Yavru canım gel buraya gel. Gel. Gel bakın gel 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 gel. Evet arkadaşlar şu anda burada da bir tane yavru var. Şimdi Apo kardeşim onlara besleme yapacak. Bakın arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bak bakın hayvanlara bakın. Bakın bakın Apo kardeşim şu anda besleme yapıyor hepsine. Şu anda Zeytinburnu sahil, Bakırköy sahilindeyiz. Evet arkadaşlar bak görüyorsunuz bakın. Apo kardeşim bunlar şimdi besleme yapıyor. Bakın arkadaşlar. Yavrular toplandı. Apo kardeşim onlara hepsine mama veriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Apo can ya. Apo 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 kardeşim can. Rabbim ona işini işini rast getirsin. Rabbim ona kaza bela vermesin reis. Bakın bakın görüyorsun bak hayvanlara bakın bakın bak. Şu anda bakın bu sahilindeyiz. Bakın görüyorsunuz. Besleme yapıyor şu anda. Ben Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Apo kardeşim burada. Onlara mama veriyor. Besleme yapıyor onlara. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Hepsi yiyor. Bakın görüyorsunuz bak. Maşallah maşallah maşallah. Yarına kurban olayım inşallah. Bakın. Apo beslemede kediler geldi şu anda toplandı. Apo kardeşimle beslemede. Heh. Ben Kemal Apo kardeşimle beraber şu anda.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Ay, acıkmış benim kuzularım ya. Acıkmışlar, gel gel.
Apa kardeşim besleme yapıyor şu anda.
Kavga yok, dur bir tane daha aç vereyim, dur.
Bu dağlarda kar olsaydım olsaydım.
Kemal abi orada geliyor, orada orada maşallah maşallah maşallah. Maşallah.
Abi nereden çıktı bunlar Apo ya?
Maşallah çoklar abi ya. Ya kim gelecek ki bunlara ya? Kim birisi mangal bile yasaklanmış. Gelseydiler mangal yapsaydılar insanlar belki bir parça lokma yemek bulurdular. Gel. Afiyet olsun canlarım, afiyet olsun. Biliyorsunuz geceler uykum gelmiyor. Uykum gelmediğim zaman da içim rahat değil. İçim rahat olmadığı zaman da bir can karşıma çıkar. Ve o canlar önce Allah'a sonra bizlere emanettir. Görüyorsunuz. Allah'ın sessiz kullarıdır. Burada belki bir mangal yapacaktılar. O mangalın etinden bir kemiğinden de olsa bir parça etinden de olsa bu canlar faydalanacaktı. Bu canlara sahip çıkalım arkadaşlar. Sahillere gittiğiniz zaman mutlaka biraz yanınızda kuru mama veya yaş mama olsun. Bir pisi pisi demeniz yeterli. Pisi pisi dediniz mi zaten etrafınızda bir elli altmış bilemediniz. Sahil boyu, boyu bilemediniz belki yüz tane yakın can göreceksiniz. O canlara da sahip çıkalım. Sizden rica ediyorum. Sahile giden arkadaşlar. Bir kilo mama alsanız, durumunuz bir kilo mamaya bile yetse, yani bir kilo mama bile alsanız gelseniz burada dört beş tane bilemediniz on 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 beş tane canı doyurdunuz. Allah sizden razı olur. Allah sizden razı olsun derim her zaman. Canların kıymetini bilin lütfen. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Canları görüyorsunuz. Bunlar sahildeler. Bunlar ne yerler, ne içerler, ne su verirler, ne yaparlar. Kimse bilmez ki. Biz insan olarak sadece hep kendimizi düşünürüz. Hep saçma sapan hayallerin peşine gideriz. Servet avcısı oluruz. Ama bilmezler ki bu dünyanın en kıymetli en kıymetli hazinesi serveti canlardır. Yaşıyorsan yaşatacaksın. Nasıl her nefis ölümü tadacaksa her canlının da yaşama hakkı var. Her canlının yaşama hakkına saygı duyacaksın İnsan olarak.